Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, hile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Wallhack ve aimlock hilesi olduğunu düşündüğüm bu takım. Şimdi bu arkadaşta wallhack var. Çok güzel izliyor. Ee, Old Baby Eyes. Şu arkadaşın temiz olduğunu hiç düşünmüyorum. İzleyeceğiz birazdan, hep beraber göreceğiz. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz tekrardan. İzlerken de sizlere birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi son dönemlerde videolara yapılan bazı yorumlar var. Ee, bu yorumlarda şundan bahseden arkadaşlar var. Küfürlü mesajlar falan atıyorlar. Kim olduklarını da bilmiyorum. Değişik değişik fake hesaplardan gelip e, küfürlü yorum yazıyorlar. Yorumlar şu, şu şekilde. İşte One Days'le beraber <clears throat> oyun oynadığım için ben. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. One Days benim sivilde görüştüğüm bir arkadaşım. Arkadaşlar bakın. Sivilde görüşüyorum. Hani realde görüştüğüm bir arkadaşım. Kardeşim. Öyle bir ayrı bir özelliği var. Realde görüştüğüm bir insan hani oyun içerisinde, hani oyunda işte yayıncı yalıyorsunuz, partner yalıyorsunuz, işte onun yanında yalaklık yapıyorsunuz ama yanınızda hile var gibi falan gibi e, konuşan arkadaşlarımız var. Şimdi kardeşim öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın tekrar söylüyorum. Onu yazan güzel kardeşim. Eğer bana gel videoya at. Bak video at. Salih'in hile olduğunu. One Days'in hile olduğunu. Bak şu an ben şu videoda nasıl maç kaydı alıyorum? Maç kaydı alıyorum. Bak izleme var adamda. Görüyor musun? Bak her yere izliyor. Wallhack var. Ben bunu ifşa ediyorum. İzliyorum. Sonra bunu YouTube'a video atıyorum. Bakın abi sizden rica ediyorum. Arkası bozuk iddialarla gelip karşıma çıkıp bana küfür etmeyin. Birincisi One Days değil kralı olsun. Kim olursa olsun. Yani büyük yemin ederim size, getirin iddiayı koyun. Videoyu karşıma koyun. Ben bunu yayınlamazsam şerefsiz çocuğum. Bu kadar büyük konuşuyorum size. Şimdi One Days'in size yap- ne yaptığını bilemem. Salih size nasıl sapladı onu da bilemem. Bunlar benim de hiç umurumda değil. Oyun oynadığım insanlar yüzünden gelip burada bana artistlik yapmanıza da gerek yok. Bak ben net söylüyorum. Varsa bir iddianız kelimelerle değil, böyle benim şu an yaptığım videolar gibi fiili getirin karşıma koyun ki ben bu adamlarla oyun oynuyorum. Oyun oynadığım için bu Salih'i de diğerlerini de böyle detaylı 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 izleyen bir adamım.
Oluyor ya böyle bazen oynadığınız insanlar hileci oluyor ve e, hile mi değil mi anlayamıyorsunuz. Ben anlam anlayabilmek için kimle oyun oynadığımı hepsini izliyorum. Salih'i de izliyorum. Onu da izliyorum. Bunu da izliyorum. Bakıyorum. Rakipleri de izliyorum böyle. Hile bulursam kanalıma içerik çıkartıyorum. Salih de benim babamın oğlu değil. Van Dijk de benim babamın oğlu değil. X kişilerle de oynuyorum. Birçok partnerle tanıdığım var. Bir tek partner tanıdığım benim Van Dijk olduğunu sanmayın. Kerim'inden Mogan'ına, on, on bininden işte İshak'ına kadar çoğuyla arkadaşlığım var. Hepsiyle de oyun oynuyorum. Yani <laughs> burada e, iddialarınız biraz ağır oluyor. Yani bir şey yemişsiniz, çıkartamıyorsunuz. Acısını benden çıkartmaya çalışmayın. Muhataplarınız orada. Yani ismini yazdığınız kişilerin muhatapları orada. Ondan sonra yani kesinlikle siz ya banlattı ya da hile kullanıyorsunuz. Bu, o yüzden bu kadar agresif şekilde küfürlü bana e, yorumlar yapıyorsunuz. Size tek kelime söylüyorum. Buradan söylüyorum. O küfür yazan arkadaşım, gram erkeksen, bak gram erkeksen Instagram'dan bana mesaj at. Küfürlü aynı şeyleri bana Instagram'dan yaz. Artık benim kim olduğumu herkes az çok biliyor. Instagram hesabım var, bilmem ne hesabım var, her şeyim var. Bütün kanallardan bana ulaşabilirsiniz. Öyle kapı arkasından küfür ederek bu işler olmuyor. Yani artık karakterinizi de çözemedim ki. Karakteriniz yok zaten. O bir gerçek de neyin, neyin mücadelesindesiniz abicim? Bak ben insan gibi dürüst bir şekilde söylüyorum. Bak adam gibi söylüyorum burada. Getir kanıtını. At bana, gel, Discord'un belli. Al bak da bu Salih'in de hile olduğunu kanıtı de sana kardeşim. İzle bunu, koyacağım mı YouTube'a de, ben de koyacağım. Getir. Getir abi, iddialarla gel. Öyle şu sezon böyle olmuş, bu sezon böyle olmuş. Adam kol almıştır, oynuyordur kardeşim, ne bileceksin, genç adam. Önceki sezonlar hard drop atlamış. Şimdi One Days'le oyun oynuyor. One Days'in oyun tarzı belli. Adamın elosu yüksek. Sıralamaya giriyor sürekli. Tryhard oynuyor. Kill assist'i bol. Onunla oynayan adamın kill assist'i bol. Ben de bir K D ile oyun oynuyorum. K D A'm bir. One Days'le oynadığım zaman beş maç atayım, altı maç atayım. K D A'm üçe dörde çıkıveriyor bir anda. beş maçta, altı maçta. Son on maç raporuna baktığınız zaman. Şimdi ne oluyor? Ben hile mi kullanmış oluyorum? Yani dört, K D A'm üçe dörde çıktığında on maçlık. Biraz aklı selim konuşun. Ya biraz aklı selim olun. Adamlarla düşman olacaksınız diye e, iftira atarak günaha giriyorsunuz. Yani zaten Allah'tan korkunuz olsa bu tarz işler yapmazsınız. Ben size söylüyorum. İnandığım her şeyin üstüne yemin ederim size. Allah'ın üstüne yemin ederim ki getir iddianı koy ortaya.
Kanaat getireyim ben de buna. Yayınlamazsam şerefsiz çocuğum. Getir yayınlayacağım. Tamam mı abicim? Bu yüzden ee, yazmayın abi bana öyle küfürlü yorumlar. Arkasından bakın ne çıkacağı bilmezsiniz, pişman olursunuz abi. Ben sizi burada insan gibi uyarıyorum. Gidin adamın kendi kanalı var. Kendi sayfası var. Kendi yayını var. Gidin oralarda muhatap olun. Benimle muhatap olmayın. Ben burada P U B G oynayanlar için iyi bir şey yapıp hile videolarım. Bak böyle orospu çocuklarından temizliyorum sizi. Bak. Bu tarz orospu çocuklarının sizin karşınıza çıkmanızı, çıkmasını engelliyorum. Bak adam nasıl gö-, izliyor, görüyor musun? Seni de izliyor bu. Senin karşına da geliyor. Bu videoları yapmam seni niye rahatsız ediyor? O da enteresan bir durum. Hani gelip teşekkür edeceğinize gelmişsiniz. Benim oynadığım adamla alakalı benim videoma be-, yorum yazıyorsunuz. Adaletli olun biraz. Diyeceğim, o da yok. Sizde bir bok yok. Adam değilmişsiniz. Onu anladım da o küfürleri yazdığınız için. İnsanın evleneceği karısına kadar küfür ettiniz. Yani bu kadar haysiyetsizlik, şerefsizlik ben hayatımda görmedim. Kusura bakmayın da. Yani Allah sizi ıslah etsin. Allah size akıl fikir versin. Bu arada bu arkadaşın oh üç yüz altmışlar her şeyi görüyorsunuz değil mi beyler? Sıkıntı yok. Bu adamda wallhack olduğu net. Şekil lan. Hile hileyle kapışıyor şu anda. Şu zıpmanda da bir sıkıntı ol-, olabileceğini düşünüyorum. Başka maçlardan hatırlıyorum kendisini. Bu arada biraz videoya geçelim. Ha bu konulara evet. Evet. ikinci hileyi de bulduk aynı maçta. Bak şimdi. Bu hile. Şimdi bu Old by the Ace. Şu adam hile. Tamam. Gel bakalım abi. Sen hilelere böyle rush atabilecek delikanlı mısın? Helal olsun sana. Bir de sana geçelim. Kısadan şöyle. Bir, bir maçta iki kuş mu vurduk acaba? Seyret abi. Şimdi bunu bir seyredelim. Dur bakalım. Bunda bir şey var mı yok mu? Merak ettim şimdi bunu. Arkadaşlar. Bu A T C zıplam şüpheli geldi bana. Bunu şimdi beraber dik şu an fight'tayken karşıma çıktı. Öyle bir çıkış yok. Çocuğun karşısına öyle bir çıktı ki.
<coughs> Bakacağız. Ya çok iyi ses kasıyor. Yok, burada bir enteresan bir görme falan yok bence. Yok, adam oynamış. Eline sağlık kardeşim. Kusura bakma. Senin hakkında bir yanlış düşünceye girmişiz. Evet, şu diğer elemanları gördünüz arkadaşlar. Gayet güzel wallhack'lerini izlettirdim size. Şunda da var. yirmi bir S o bu. Bunda da var. Bak bak bunda da var. <coughs> Çok pardon. Bu takımın hepsinde wallhack var arkadaşlar. Bunları P U B G Report'u şimdi e, hemen videonun akabinde e, bildirimlerini yapacağım. E, İnşallah en kısa sürede banlanırlar. Hatta şu an buradayken e, raporlarımızı bildirelim ki e, neticelerini en azından oyun içerisinde almış olalım. Banlatma lan. Ben sizi dans ettireceğim, bekle. Evet arkadaşlar, güzel bir müzikle de kapatalım videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmazsak çok sevinirim. Bir sonraki hile videosunda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşçakalın.